Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda benden e, önceden beri de, de istediğiniz yakın mesafede nasıl daha çok etkili olabilirim, yakın mesafede ne gibi taktikler yapmalıyım soruları vardı. Bu videoda o soruların e, bir kısmının cevabını vermiş olacağız. Ben burada e, nasıl daha iyi aim geliştirebilirsiniz onu gösterdim. Fakat canlı canlı ben oynarken nasıl yaptığımı görmek isterseniz de bu videoya şöyle bir iki yüz elli like atın. O zaman e, maç içinden bir gameplay tarzı bir video kanalda olur. Buraları geçmek istemedim. Atlayacağınız yer arkadaşlar ranch, haritanın sol tarafında zaten. Alt kısımda kalıyor. Oraya atlıyorsanız arkadaşlar zaten loot'una bakarsanız ciddi anlamda güzel bir loot'u var. Ben üç dört tane M dört buldum. A K buldum falan. Bir squad atlasa buradan sağlam loot'lu çıkma ihtimali yüksek. Tabi her zaman loot'u olacak diye de bir şey yok. Arkadaşlar P U B G Mobile'da e, training mode ve eğitim alanı diye bir yer var. Orada e, böyle aimlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Botlarla falan kapışıyorsunuz orada. Fakat e, Lite'da olmadığı için e, o training modun aynısı burada haritanın içine koyulmuş durumda. Burada range'de. Birazdan da göreceksiniz zaten. E, buraya gelip adamları vurduktan sonra ya da çoğunluk buraya pek atlayan olmaz. E, sezon başı olmadıkça. Buraya atlayıp aim'inizi geliştirebilirsiniz. Şimdi ben burada ufaktan biraz daha mermi toplayacağım çünkü bol bol mermiye ihtiyacımız var. Siz de e, mermileri bol bol toplamayı unutmayın çünkü hedeflere falan ateş edeceksiniz. Arkadaşlar, yakın mesafede aim için e, en önemlisi doğru peek almaktır. Bakın birazdan ben peek alacağım. Oraya düşman görüldü attım çünkü oraya sıkacağımı söylüyorum. Hiçbir hassasiyetim yok. Bir tık kör, kör olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden şimdiden özür dilerim. Yeni cihaza geçtim ve şu anda iki yüz euro var. Hiçbir şekilde oynayamıyorum. üç yüze daha ayarlayamadım bir türlü. Dediğim gibi arkadaşlar, yakın mesafede en önemli olan şeylerden biri peek'tir. Bakın otuz metre önünüzde adam olduğunu varsayarsak bakın doğru peek alıp hasar vurup geri kaçacaksınız. Buna Free Fire da denir. Böyle yaparak rakibinizin canını azalttığınızda o da yani geri kaçamaz. Direkt sizin üstünüze rushlamak zorunda. O da size rushladığında hemen diğer silaha geçip rakibinizi alt edebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeceğim. Ee, bugün P U B G Mobile kanalına güzel bir e, Best of Erangel videosu gelecek. Abone olmayan arkadaşlar varsa da açıklama kısmında linki var. Gidip abone olurlarsa beni sevindirirler. Şu anda arkadaşlar hedefim e, o tahtayı vurmak değil, sadece nasıl alabileceğinizi gösteriyorum. Siz bu peek işini hallettiğinizde karşınızda doğru düzgün rakip kalamaz. S on iki, R P G ve Squad hariç. Ben şu anda yan hesaptayım çünkü ban bug'u falan hala devam ediyor. Yani zorunda kalmasam yan hesaptan bile e, klasik maç girmem. Sizlere de klasik girmenizi tavsiye etmiyorum.
Çünkü e, siz birini öldürdüğünüzde o kişi bot oluyor. Yani sizi banlıyor. Kendisi açık açık söylüyor. Ben botum, beni öldürdün, ben de seni banlıyorum diye. O yüzden gidin eğlence oynayın. İşte ne bileyim harabeler oynayın, bir şeyler oynayın ama bu aralar klasik girmeyin. Burada da gösteriyorum, mesela karşınızda bir e, üç dört kişilik bir squad var. Fakat sizi görmediler ya. Hemen e, bir yeri cover alıyorsunuz, doğru pick olarak onlara hasar vurmaya çalışıyorsunuz. Yakına girdiklerinde de büyük ihtimalle bir ve dördünüzü atmış olacaksınız. Bu yani kime sorursanız sorun en doğru şekli budur. Birazdan ben çok basit bir bir ve iki atmıştım. E, ikinci adamı biraz bot gibiydi. Ama e, böyle yakın mesafe taktiğiyle aldım. Orayı da videonun sonuna koyacağım. Buraya kadar izleyen arkadaşlar da dört sıfır iki yazarlarsa ya da kırk iki yazarlarsa yorumlarına kalp atacağım. Bu arada arkadaşlar e, dün bir çekiliş başlattık. Hemen kanalda videosu var. Videomuzu ve kanalımızı ilk defa gören arkadaşlar varsa hemen kanaldan gidip o çekilişe de katılabilirler. Bakın arkadaşlar, burada bot sesi geliyordu arkamdan. E, direkt buraya geldim. Bakın karşıdakini gerçek olarak düşünürseniz tamamen benim yaptığım taktik en doğrusu. Adamı direkt baymaya çalışmayın. Sadece aklını karıştırın. Daha sonra çok basit bir şekilde zaten adamı alt edebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar arkamdan sesler geldi. Gerçek adam var burada. Scarlet ile falan birilerini aldı. Direkt ben böyle rushladım. Önümden ses geliyordu. Sabit durdum ve hemen adamı burada baydım. Direkt baydıktan sonra bitirmeye çalışmayın. Geri çekilin, böyle ses kasın. Adam direkt yanıma atladı. Gördüğünüz gibi biraz bot gibi bir şeydi ya da ses kasamıyor. Ben böyle arkaya falan dolaştım, dedim acaba duvarın arkasına falan mı geçti? Ama e, ya adamın cihazı kötü ya ses kasamıyor ya da oyuna yeni başlamış. O derece bakın burada zaten bana pek hasar da vuramıyor. Ben direkt adamı vurdum. Gördüğünüz gibi tamamen her şeyi cover almakta ve pikte, ben şu anda pik almamış olabilirim. Ama cover sizler için tamamen bir kurtuluş. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. iki yüz elli like da e, kendim nasıl oynuyorum gerçek bir gameplay kanalda olur.